Как дела, ребята, не забудьте посмотреть мое видео на YouTube. На YouTube.
Herkese merhaba, Adam GF, hoş geldiniz. Tekrar yeni bir videoda beraberiz. 2 haftadır falan video atamıyorum. Aslında video paylaşıyorum ama son paylaştığım videoda bloklandı. YouTube tarafından telif haklarından dolayı. His'in Türkiye Türkçesiyle çıkardığı bir şarkıya reaksiyon videosu çekmiştim. Çok da güzel olmuştu ama bir türlü yayınlayamadım. O yüzden <laughs> inşallah umarım bu videoyu yayınlayabilirim. His'in videosunda bir kısmını TikTok'ta paylaştım. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. Yazışmalarımı yaptım. Birkaç yerle de görüştüm. Umarım izin verirlerse YouTube'da o videoda paylaşabileceğim. Şimdi bugün de benim için bir ilk olacak. Çünkü ilk defa, yani Rusça dinlemişimdir büyük ihtimalle de çok da iddialı konuşmayayım, ilk defa dinliyorum gibi. Bir arkadaşım, Rusya'da eğitim gören Türkmenistanlı bir arkadaşım Instagram'dan beni etiketleyerek bir grubun şarkısını paylaştı. Ben çok Rus şarkı dinlemiyorum. Rusça da çok sempatik bakmıyorum açıkçası. Biraz ön yargılarım var galiba Rusya'ya karşı. Fakat bu Instagram'da paylaşıp beni de etiketlediğinde çok garip geldi. Ben Rus bir grup zannediyordum ama tınısı, melodisi falan hiç Rus gibi değildi. Ve bir baktım Rus sandığım grup aslında Azerbaycanlıymış. Grubun adı da, ne grup diyorum yanlış da söylemiş olmayayım ama tam detayını bilmiyorum. Bazı arkadaşlar önceden araştırsaydım falan diye yazıyorlar ama yani önceden araştırınca da ilk defa gibi olmuyor, reaksiyon da olmuyor o zaman. Tural Everest. Ben ilk dinlediğimde dediğim gibi Rus zannettim ama sonrasında bir 15-20 saniye dinlediğimde hiç melodisi Rus birisinin söylüyormuş gibi değildi. Sonra da bu grubu bir reaksiyon videosu çekeyim istedim. İlk defa sizinle birlikte bir şarkısını dinleyeceğim ama şey enteresan, <laughs> Rusça olduğu için ne yazıyor bilmiyorum. Sadece bu seyredeceğimiz klibin açıklamasını translate ettiğimde Ruslan Добрый tural Everest Kurtlar diye çıktı ki Kurtlar ismini görünce bunu dinlemem gerekir diye düşündüm. Malum kurtlar bizim için önemli. İsterseniz hemen bir başlayalım. Ben de çok merak ediyorum. Yani o story'de 15 saniye dinliyorsunuz. Instagram'dan da takip etmeye başladım bu arkadaşları. Onların da Instagram'da paylaştığı müzikleri falan dinledim. Biraz enteresan geldi açıkçası bana. Çok böyle değişik bir soundları ve tarzları var. İsterseniz hemen başlayalım hep beraber. Tural Everest Kurtlar. 1, 2, 3. Bakalım nasıl etkili.
Мы свое идем забирать, собирать, собирать.
Волки мы в ночных лесах, нагоняем на всех страх. Волки мы в ночных лесах.
Волки мы в ночных лесах, нагоняем на всех страх. Волки мы в ночных лесах.
Мы будем сердца покорять, страха на всех и нагонять. Под музыку будем качать, под музыку будем гонять.
Мы будем сердца покорять, страха на всех нагонять. Под музыку будем качать, под музыку будем летать.
Мы свое идем забирать, забирать, забирать.
Волки мы в ночных лесах, нагоняем на всех страх. Волки мы в ночных лесах.
Волки мы в ночных лесах, нагоняем на всех страх. Волки мы в ночных лесах.
Oo, sahnesi güzelmiş.
За нами много волков, ключи у нас от всех замков. С пути мы не забьемся никак, у нас крылья, будем летать.
За нами много волков, ключи у нас от всех замков. С пути мы не забьемся никак, у нас крылья, будем летать.
Мы свое идем забирать, собирать, собирать.
Волки мы в ночных лесах, нагоняем на всех страх.
Oo.
Волки мы в ночных лесах.
Волки мы в ночных лесах, нагоняем на всех страх. Волки мы в ночных лесах.
Волки мы в ночных лесах, нагоняем на всех страх. Волки мы в ночных лесах.
Волки мы в ночных лесах, нагоняем на всех страх. Волки мы в ночных лесах.
Oo.
Vay vay vay. Bomba. <laughs> Müthiş. Vallahi açık konuşmak gerekirse ben bu grubun Rus değil de <laughs> Azerbaycanlı olduğunu öğrendikten sonra dinlemeye karar verdim ama dediğim gibi gerçekten hiç Rus gibi de gelmiyordu ve Rusça şarkılara karşı ya da Rus diline karşı biraz ön yargılarım da vardı açıkçası. Bunu söylemekten de çekinmiyorum çünkü neyse bunu <laughs> es geçelim. Çok da önemli değil. Benim kişisel ön yargılarım. Gerçekten acayip hoşuma gitti. Klip müthiş, kurtlar mutlar falan. Sabira ne demek, niye Sabira diyor, yani sözlerini anlayamadım ama çok etkilendim. Böyle biraz şey de oldu yani, değişik geldi bana. İlk defa böyle uzun bir şekilde Rusça bir şarkı dinledim. Tabii sözlerine de baktım ama sözleri yazmıyordu. Umarım Rusça bilenler altına sözlerin açıklamasını ya da Instagram'dan bana yazabilirler. Gerçekten çok etkileyici, sesleri falan o biçim yıkılıyor yani. Sound da çok güzel ve başka şarkıları da var büyük ihtimalle ama şeyi bilmiyorum. Türkiye Türkçesiyle söylemişler mi ya da Azerbaycan Türkçesiyle şarkıları var mı? Onlara da bakmak istiyorum. YouTube'da baktığımda da Instagram'da da baktığımda çok büyük kitlelere hitap ettiklerini düşünüyorum. Tam şeyini bilemedim. İki kişi kardeşler mi devamlı, çünkü Instagram'da da iki kişi görüyorum. Gruplar mı, kardeşler mi, bunları bir araştırmak lazım, bakmak lazım. İlk defa seyreden birisi olarak ve ilk defa dinleyen birisi olarak gerçekten çok etkilendim. Klip de çok güzel. Kurtlar falan yıkılıyor. Acayip hoş bir şey yapmışlar. Konsept falan süper olmuş. Müzik zaten çok güzel. Sesleri de çok iyi. Tınıları, Azerbaycan gırtlağı olduğu belli. Bu grupla beni tanıştıran Türkmenistanlı arkadaşıma da buradan teşekkür ediyorum. İyi ki etiketlemiş storiesinde beni. Yoksa tanıma şansım olmayacaktı. Büyük ihtimalle Azerbaycan'da herkes biliyordur, tanıyordur. Ya da Rusya'da çok tanınan bir grup ama sonuçta ben ilk defa karşılaştım ve ilk defa dinledim. Etkilendim. Her şey çok güzel, ses çok güzel, klip çok güzel, sound çok iyi. Bayağı böyle gece kulüplerinde falan, eğlence merkezlerinde ortalığı yakıp yıkacak tarzda bir şeyleri var, konseptleri ve soundları var. Umarım Türkiye'de de tanınan bir grup olurlar. Rusça'ya karşı olan ön yargımı da yıktı. Çünkü Rusça hiç dinlemiyordum. Gerçi birkaç şey paylaşmıştım story'imde, Instagram story'imde Rusça konuşma eğiliminde bulunmuştum. Girişte de görmüşsünüzdür büyük ihtimalle. Ne kadar başarılı oldum bilmiyorum. Bu arada Instagram'dan beni takip etmek isterseniz şuradan gelecek olan Instagram adresinden de beni takip edebilirsiniz. Bu arada inşallah bu videoyu da yayınlayabilirim. Yasaklama <laughs> gelmez, yoksa reaksiyon videosu çekmeyeceğim. Bilmiyorum <laughs> artık ne yapacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Her zaman söylediğim gibi aşağıdaki abone ol tuşuna basıp yanındaki zile tıkladığınızda hem kanalıma destek olmuş olacaksınız hem de yeni videolardan ilk önce siz haberdar olacaksınız. Şuradan gelecek olan Instagram adresimden de beni takip edebilirsiniz. Bu arada His'in klibini yayınlayamadım. Azerbaycanlı şarkıcı His. Onun da Instagram postlarının altına <laughs> yorum olarak yazarsanız belki sesimizi duyar, yayınlama yasağını kaldırırlar. Şimdiden teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.